Gündem dışı ikinci söz, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlar hakkında söz isteyen Uşak Milletvekili Özkan Yalım'a aittir. Buyurun Sayın Yalım.
Sayın Divan, çok değerli çalışma arkadaşlarım ve de bizi izleyen tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, özellikle sosyal medyada E Y T diye bir terim görüyorsunuz. İlk önce E Y T'nin terimini belki içimizde herkes biliyor ama muhakkak vatandaşlarımızdan bilmeyenler vardır. Yani emeklilikte yaşa takılanlar. Değerli arkadaşlar, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda tarihinde dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun çıkıyor. Ancak çıkan kanun Türkiye'de ve dünyada bir ilk oluşturuyor. Nedir bu çıkan kanun? Geriye dönük işliyor. Emekliliğe, gün prim, e, prim günlerine yaşını doldur, doldurmaya, yani yılını, gününü doldurmaya ramak kala milyonu aşkın birçok kişi bu tarihte sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dört bin dört yüz kırk yedi nolu kanunla maalesef emekli olamıyorlar. Ve de aynen şu terimi kullanmak zorundayız. Maç oynanırken kural değişiyor. Bu sebepten dolayı da milyonun üzerinde birçok vatandaşımız mağdur oluyor. Değerli arkadaşlar, bu grup, bu kitle maalesef kendileri aynen şu şekilde de söylüyorlar. Biliyorsunuz bunların İstanbul'da bir platformu oluşmuş. Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Gönül Bo- Boran Öz- Özapak. Değerli başkanım da bana özellikle çok e, sayıda bilgiler verdi. Biraz önce dediğim gibi onların talebi erken emeklilik değil. Hak ettiklerine geri almak istiyorlar. Bakın onlara aynen şunu söyleniyorlar. Çok gençsiniz, emekli olamazsınız ama işverene gidiyorlar, yaşlısınız, iş vermeyiz. Onun için bu hatanın bir an önce düzeltmemiz gerekiyor. Düzelt, düzeltelim ki haklarını Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde hakkın hak ettiği yerine vermemiz gerekiyor. Değerli vatandaşlarımız, biliyorsunuz anayasamızın beşinci maddesine göre devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerine sosyal hukuk devleti ve adalet ilkelerini bağdaş, bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. Bu sebepten dolayı gelin Biz dört muhalefet partisi, yani Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokratik Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve de İYİ Parti. Toplam milletvekili sayımız üç yüz altı biliyorsunuz. Gelin hodri meydan, ister AK Parti yani iktidar partisi destek versin vermesin. Eğer sizler bize destek verin, hepimizin de ortak önerisi var. Bu öneriyle gelin biz bu mağduriyeti giderelim. Emeklilikte yaşa takılanları birlikte hep birlikte emekli edelim diyorum. Özellikle de Milliyetçi Hareket Partisi'ne sesleniyorum. Sosyal medya e, Arzu Hanım özellikle çok fazla destek veriyor. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Gelin destek verin. Dört parti, AK Parti destek verse de vermese de biz bu, bu kanunu çıkarırız diyorum. Tekrar sizlere bu uyarımı özellikle belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bunun yanında başka bir sıkıntılarımız var. A B O yani aylık bağlama oranlarının düzeltilmesi de gerekmektedir. iki bin sekizde çıkarılan bir kanunla iki bin sekiz öncesi çalışırken bir vatandaş emekli olurken emekli maaşı çalıştığı andaki maaşının yüzde altmışıyla emekli olabiliyordu. Ancak o tarihten sonra bu oranlar maalesef şu anda yüzde yirmi sekizlere düştü. Günümüzde yedi yüz liraya, sekiz yüz lira, dokuz yüz lira, bin lira, bin yüz lirayla emekli maaşı alanlar var. Yani gün geçtikçe özellikle günümüz şartlarında yeni emekliler haklarını kaybetmekte. bin liraya, bin yüz liraya emekli maaşı bağlanmaktadır. Bunun kesinlikle bu haksızlığını da gidermemiz gerekiyor. Değerli vatandaşlarımız, bu tüm emeklilerimizi kapsamaktadır. Bir an önce intibak yasası, yani asgari ücretten bin altı yüz T L'den daha aşağı maaş alan tüm emeklilerimizin maaşlarını bin altı yüz seviyesine getirmemiz gerekiyor. Bunu bin altı yüz lira kitlemememiz gerekiyor. Bunun adına asgari ücret dememiz gerekiyor. Çünkü asgari ücret her yıl yenilendiğinde otomatikman va-, e, emekli vatandaşlarımıza maaşları yenilenmiş olacaktır. Bunu da özellikle belirtiyorum. Ben hem partimiz hem de kendim şahsım adına emekli, e, emeklilikte yaşa takılanla ilgili önergemizi verdik. Partimiz de verdi, grup başkan vekillerimiz de verdi. Gelin tüm muhalefet partilerine sesleniyorum. Destek verin, bu mağduriyeti gidelim diyoruz. Buradan bir çifte iktidar partisine söz etmek gerekiyor. AK Partili vekil arkadaşlarımız, bizim son zamanlarda bundan üç dört yıl önce veya beş yıl önce daha önceleri bu emekli... Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, değerli iktidar partisi vekili arkadaşlarım. Bakın, daha önceleri Türkiye'deki yaşayan bir dedemiz böyle mutluydu. Ama özellikle günümüzdeki son zamlarda bu son gelen yüzde yirmi dokuzluk son üç ayda gelen elektriğe ve doğalgaza gelen yüzde yirmi otuza yakın yüzde yirmi dokuz buçukluk zamdan sonra dedenin artık ne torununa bir hediye almaya hakkı kaldı. Çünkü cebinde parası yok. Hatta elektrik ve doğalgaz parasını ödeyemez hale geldi. Artık şu anda dedenin hali bu hale geldi arkadaşlar. Artık dedemiz mutsuz pozisyona geldi. Ben de diyorum ki buradan vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına gelin emeklilerimizin İntibak yasasını çıkaralım. Hiçbir emekli asgari ücretten daha aşağı maaş almasın. Bununla ilgili de gerekli önergeyi vermiştim. Değerli vatandaşlarımız, bir konuyu daha özellikle altını çizmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz başta eğitimde, sağlıkta ve de güvenlikte, yani polis ve askerlerimizin bir an önce üç bin altı yüze çıkarmamız gerekiyor. Gelin destek verin, onu da yapalım. Çünkü mecliste üç yüz altı tane muhalefet milletvekili var. Gerekli desteği verdiğinizde bunu da yapacağız. Birileri sefillik
Teşekkür.